Cümleten selamünaleyküm. Ben Enes Emre Sözdinler. 23 yaşındayım. Evliyim. 10 aylık bir çocuğum var. Cihat Efe. Halı yıkama işiyle uğraşıyorum. Baba mesleği. Sözdinler ve Belinay Halı Yıkama'nın sahibiyim. Babam o artık yapacağımı yaptım dedi. Bıraktı bana. Kendisi benden çok şikayetçidir bu araba konusunda. Keşke şu an burada olsa da bana bir sövse malımı mülkümü yedin diye. Bu araba olayı, binek araba yapmaya çalıştım. Olmadı. Ticari apayrı bir şey. Ayrıca bir diğer İsmail abimiz var. İsmail Özkesemen. Biraz da ondan dolayı bu heves, bu maceraya atıldık. Şuna şöyle baktım, şöyle şu duruş zaten yetiyor. Karşıdaki bir insan arabayı görüp de sorduğunda şu var mı bu var mı yok demek çok zoruma gidiyor. Dükkanda oturdum, işim gücüm yok. Yarım saatten fazla durunca hemen diyorum ki arabaya ne bağlayabilirim, ne yapabilirim, eksik ne var. Böyle arabalarla yanlamaydı, ivedikti, sanayiydi. Bu tarz şeylerle uğraşıyordum. Artık çoluk çocuk olduktan sonra el ayağa çektik. Egzoz olmazsa olmaz. Çevreye verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı gurur duyuyoruz demeyeceğim ama herkes hakkını helal etsin, kusura bakmayın, bu da bir zevk.
Artık sarhoşken bile arama arama. Vur beni bir yan yana.
Sabah kalkıyorum. İlk işim dışarıda bir işim olsa bile, halı alınacak vesaire olsa bile, müşteri bekliyor olsa bile ilk önce bir dükkanı açarım. Dükkanı açmadan bir Bismillah deyip girmem lazım. O şart. Peşine bu beyefendinin bir banyo zamanı oluyor her sabah mutlaka. Yani havanın durumunun hiç önemi yok. -7, -10 bile olsa ben bir taraftan buradan arabayı silmeye başlarken, köpüklerken, sularken diğer tarafta su donuyor. Arabayı silerken bezin üstündeki su buz oluyor. Alınacak halılar, verilecek halılar, yapılacak işleri bir dükkanda şöyle bir oturur bakarım. Arabaya yapılacak bir şey var mı? O gün arabaya alınacak bir şey var mı? Bir eksiği var mı? İlk önce yanımdaki dımbıl arkadaşım Emirhan ledleri, ışıkları bir açar şöyle. Bir tane yanmayan ampul olmayacak. Olursa çıkmam servise yani. Gidiyoruz, örnek veriyorum Bahçeli'ye. Zaten trafik polislerinin ortası, çekine çekine gitmişim. Sinyal veriyorum, sinyal böyle hızlı hızlı yanıyor. Ampul yanmıyor. Hemen çekiyorum sağa. Stopu bir söküyorum. O ampulü bir yapıyorum. Ondan sonra işe devam. Akşam hanımdan izin <laughs> aldığım sürece bir gezme şeyimiz olur. İzin demeyelim de böyle bir haber verme diyelim. Bir gezme olayımız olur. Böyle ışıkları, ledleri açıp, egzoz açık. Arkadan bir ıktan bir böyle müzik. Ufak ufak. Halı yıkama işinin kışı çok aşırı sıkıntı. Fabrikalara şimdi şehir içinde ruhsat alabilme gibi bir durumumuz yok. Genellikle şehirden böyle biraz uzak ilçelerde oluyor. Bu durumda hava durumu şehir merkezinde örnek veriyorum -2 ise yukarıda -10 oluyor. Sular donuyor. Yani halı yıkarken insanın eli ayağı buz tutuyor. Ha, müşteriye bakarsan adam böyle halıya yapmadığı eziyet kalmamış. Dökmediği bir şey kalmamış. Ha ben bunu şununla silince geçiyor, bununla sil... Yok, öyle bir şey yok. O yalan, o hikaye. Videolarımı çeken bu arkadaş.
Aynen. Editleyen de benim, videoları çeken de benim. Ama kendi çapımızda tabii. TikTok hesabımız var Enes Emre Sözdinler adına. Instagram'da da aynı şekilde. Hani kendi çapımızda yaptığımız şeyler, kendi çapımızda video çekip editlediğimiz şeyler hepsi. Hani onları da çeken benim, yapabildiğim kadarıyla artık.
Masamda resmin var, kaldırmıyorum. Sevdiğim şarkıyı çaldırmıyorum. Duyacaksın diye ödüm kopuyor. Ben böyle değilim, inan ki sana göndermezdim böyle ayak sesinde. Belki dönüp bana beni yeniden seveceksin diye ödüm kopuyor. Seveceksin diye ödüm kopuyor.